Recep'in ilk gecesi olduğu zaman ittala Allah azze ve celle fi ala ümmeti. Allah azze ve celle ümmetime şöyle bir muttali olur. Yani bilmiyorum, daha Türkçesi belki yoklama çeker lafı biraz belki kaba kaçar ama bir bakar şöyle. Nazar ve tecelli eder. Feyagfiru lil müznibin. Günahkarları benim ayım geldi. Ne buyurdu? Recebu şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. Hepsi Allah'ın ayı değil mi? Ama özel aydır. Onun için ne buyuruyor Mevla? Recebu şehri. Recep benim ayımdır. Vel abdu abdi. Kul da benim kulumdur. Ve rahmetu rahmeti. Rahmet de benim elimdedir. İstediğimi acırım. Kim karışır? Ve ne gâfirun limen istagferani fî hâdeşşehr. Bu ayda af isteyenleri affederim. Kim karışır? Ve mu'tım men se'eleni fi. Bir de bu ay benim ayım olduğundan isteyene veririm. Kime ne diyor? Kul benim değil mi diyor? Ay benim değil mi diyor? Rahmet benim değil mi buyuruyor. Burada yine Recep Risalesi'ne vaktim yetişmiyor. Recep Risalesi'nde 3 ayların istiğfarları bahsi var. Şimdi sayfalarını da veremiyorum. Canlı yayındayız. Orayı aç, burayı aç. Milletin dikkatini dağıtmayayım diye. Arkada fihrist var. Açarsın fihristi. Efendim Recep ayının istiğfarları bölümüne bakarsın. O fihriste inşallah fihriste vardır. Rezil olmayalım. Bir bakalım var. Ayet hadis fihristi yapmışlar da Türkçe'de de var. Evet. Şimdi mesela fihristine baktığın zaman ne diyor mesela burada? Recep-i Şerif'in hürmetleri, ondan sonra haram ay oluşu, günah ve sevapların katlanması, Recep'in isimleri, Recep-i Şerif'in günleri, ilk günü, 15. günü, 27. günü sayıyor şimdi. Geceleri, ilk gecesi, ilk cuma gecesi, 15. gecesi, 27. gecesi, oruçları, sayıyor şimdi oruçlarını, namazlarını sayıyor. Fihrist. 4. bölümde ne sayıyor? Faziletli salih amellerini sayıyor. Bu salih amellerde sayfasını söyleyeyim. Yapılacak istiğfarlar 267 mesela. Orada 3-4 sayfa bu. Bu istiğfarlar öğlen namazından sonra okunuyor. Bazı rivayetlerde 7 kere okunuyor. En azından bir kere bile okusam müjdeye var. İşte orada buyuruyor ki Recep benim ayım, kul benim kulum, rahmet benim rahmetim, af isteyeni mutlaka affedeceğim. Ama bir özel istiğfarı var. Bu özel istiğfar, Estağfirullahal azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh tevbete abdin zâlimin li nefsî diye hani Selahattin camilerde, Fatih'te falan okurlar hala. Diğer camilerdeki müezzinler bile bilmiyor belki ama Fatih gibi camilerde hala ben duyarım yani bazı cenazelere gittiğimde rastlıyorum. Müezzinler okur yani Allahümme entesselam'dan evvel. İşte o istiğfar var orada. Tabii siz ezbere bilmiyorsanız kitaptan 267'den bakarsınız. Ve böylece Şimdi bu istiğfarı yapan için buyuruyor ki ehriku divane seyyiati ehriku seyyiati min divani sahifeti. Bu kulumun amel defterini açın, seyyiat dosyasını tümüyle yakın. Yani meleklere de şahitlik bırakmıyor. Mahşere de mizana da konamasın diye yakın diyor. Yakıldığı zaman hani mizanda gelip de hani bir daha af oldun mu olmadın mı telaşına da kapılmıyorsun. Hani neyin ne olacağı hesap çıkana kadar da bir stres yaşamıyorsun yani. Çünkü Mevla buyuruyor ki yakın. Yani yakılınca mizana gelmeyecek demektir. Bu çok önemli bir konudur. Bu istiğfara vaat ediyor. Ama ne hangi ayda bu? 3 aylarda. Recep, Şaban, Ramazan'a mahsus.